Günaydın herkese. Hatta tünaydın. Yeni videodan selamlar. Şubat ayındayız. Yazlık arpa ekeceğiz. Bunun için tarla hazırlamaya gidiyoruz. Ee, tek kat ya da çift kat bir borana çekelim dedik. Hazırladık şöyle. Saçımızı başımızı yamulttuktan sonra huy B bir. Geri geri bir gelelim bakalım. Özlemişim be. Havanın güneşli olduğuna bakmayın. Çok aşırı bir soğuk var. Ayaklarım, ellerim buz tutuyor. Eğer çizel oluyorsa, şimdi babamın yanına geçiyorum dedim ya. Çizel oluyorsa eğer ben çizelle devam edeceğim. Oh. Birazdan otomatiğe alırım. Çizel çekilecek bayağı bir yerimiz var. Bu çizel ikileme olacak. Ee, hatırlamıyorum şimdi nereye çekeceğimizi. Gene çizelle bozduğumuz yerlere çekeceğiz herhalde. Pulluk denk gelir mi, pulluk altı bilmiyorum. Hemen hızlıca geldim babamın yanına. Şu telefonumuzu bir cebimize koyalım. Hemen o da zaten bir tarlanın dört köşesini dönmüş, o kadar. Büyük ihtimalle olacak ama biraz da çamur gibi. Ben bir ineyim. Şunu da bir istop edeyim. İstop edeyim, o devam ediyor. Ben buraya en son sanki çizel çektik diye hatırlıyorum ama. Evet, çizel çekmişiz. Of, şu toprağın kokusu, şu toprağın kokusu. Ya oluyor da çizelin ayakları tutmuş biraz. Yaklaşayım gideyim. Bugün sürülecek yerler çoğu burada. yüz beş ince teker olunca büyük gözüküyor arkadaki çizel. Bu çizel işte e, yediliydi. Yediliyi verip dokuzluyu aldık. İkinci el verdik. İkinci el aldık.
Arada anlık var. Oy, ayağımı burktum. Buradan çıkış var işte. Buradan oradan bir yerlerden bastırıyoruz. Çok şey yapmış ya. Gelsin bakalım. Baksanıza ayakları bayağı tutmuş çamur. Kimi yerde çok batıyor, kimi yerde az batıyor. Herhalde diyecek gel. Devam et buradan. Bir gideyim yanına. Ne oldu baba? Oluyor mu sence?
Bu kadar olur. Altı don çıktı.
Altı don da şey de çok. E, ayaklara da çok yapışıyor.
Devam et.
Tamam.
Üç çeyrek, üç seriye. Şimdi anlık boyunca böyle git gel. Çeyrek de ondan sonra seri bak.
Tamam.
Daha daha bas.
Ne?
Alazalar çok çıkıyor. Bir daha boyunca olur olmaz.
Evet. Geçelim bakalım. Şu müziğimizi sonra bağlarız. Bir başlayalım. Babam başladı. Derinliğe bakalım. Kapat abicim. Hello, hello. Ne oluyor? Of of of. Plakanın güzelliğine bak ya. Plakanın güzelliğine bak ya. Şuradan bir video alalım. Anlığı da bozmayalım. Gidemiyorum ben anlıktan şu an. Heh. Aa, çok kötü çıkıyor. Neyse kalsın.
Şimdi bu tarlalar kısmen düz sayılır. Ee, onun için çizelde hiç şey kullanmadım. Uyduyu kullanmadım. Ayarlamıştım uyduyu bir önceki geldiğimde köye. Ee, şimdi buradan böyle devam edersek ben bir denerim. Bir hat atarım. Keşke bu hattı atsaydım ya. Alan ayarları. En son kanolaya kalmışız. Uzun bağlık yazayım. Uzun. Ya çok derin gitmiyoruz da. Babam niye benim evimden borana çekiyor e? Ben anlamıyor e. Uzun. Boşluk. Boşluk yok mu? Neyse başa çıkayım da öyle yaparım. Çok dengesiz oluyor ya sanki. Sol taraf az batıyor. Ben anlıktan mı çok gidiyorum? Şöyle bir kayayım. Bu iki parçayı beraber süreceğim. Ee, yazlık arpa ekeceğimiz yerde hemen şurada. Babam da e, oraya hemen hızlıca borana çekecek. Onunki çabuk olur ya. Hemen biter o. Bir daha çizeli takar gelir. Ben burayı zaten bayağı yapmış olurum. O gelesiye. Başka yere geçer o da. Şöyle döneyim. yüz beş iyisin hoşsun da. Kardeşim. Acık zor dönüyorum be.
Şuradan şöyle genişçe bir gireyim durayım. Şu şeyi bir düzelteyim. Uyduyu bir ayarlayayım. Yol aldım aşıklar diyarına. Of of. Gafil avladı bu kez. Kahpe felek. Uzun bağlık. Uzun bağlı yazmışım. <laughs> Neyse. Olur öyle şeyler. Ee, iki yetmişti galiba. Görev adı. Sürüm. Sürme. Oy. Kolum değdi. Ha. iki. iki yüz yetmiş değil. iki virgül yetmiş mi? Nokta yetmiş. Kaydet. Sonraki adım. Sonraki adım. Kılavuz yok mu diyeceğiz. Kılavuz yok. Şu, şu şurası değişmiş. Babam buraya hep bir yamuk hat atmış, bir düz hat atmış. Onayla. Görevi başlat. Düz hat. A noktası. Kayıt. Başla demiyoruz. Önce A B hattı atıyoruz. Şimdi bir düzgünce gidelim şuradan. Bu anlık düz. Sıkıntı yok burada. Çok hafif varsa vardır bu tarlanın kaması. O da çok hafif. Şöyle bir B noktasına atalım da unutuyordum. Böyle saçma sapan bir şey yazalım. Ancelotti Ancelotti be. Ayakların hepsi bizimle mi? Bizimle. Devam. Tek parçayız hala. Şimdi bakalım şuradan nasıl sokacak bizi? Sokacak mı? O sıradan. Ee, bir tık hızlanayım. Nereye basacağımı şaşırdım. Nereye sokuyor? Burası anlık. Dur bakalım. Kollarda boşluk mu var ya? Evet. Nereye sokacaksın abi sen bizi?
Buraya mı? Geri gel. Bunu denemek için yapıyorum. Böyle vakit kaybı olursa zaten ben dönü dönü veririm abi. Hiç gerek yok sana. Yürü bakalım. Oo. Olabilir. Olabilir şimdi böyle yani. Güzel oldu. Hızlanalım. Bir dakika yavaşlayalım. Vurduruyorum şöyle şey yapsın diye. Takıldı çünkü. Taş da değil. Videodayım ya. Videodayım. Bir şey demek istemiyorum şu anda. Ben bir ineyim. Ben bir ineyim. Ancelotti Ancelotti dedik. Nazar değdirdik kendimize. Ne bu şimdi? Yani şöyle bir anlayamıyorum ben. Anlayamıyorum. Heh. <laughs> Ayağımın içine doldu. Oh. Heh. Tamam. Aynen bebeğim, ben de tatildeyim. Fare var. Şimdi biz bunları ikileyince bu fareler bu ekinlere gider. Hemen bir kartal mıdır, kerkenez midir geldi. Toplasın işte fareleri. Şimdi uydudan çıkardım. Ee, burası orta anlık olduğu için herhalde yamukluk burada var biraz. Açık bırakıyordu. Ara ara da şu orta iki ayağın oraya toplanıyor. Biz burayı Anız Tavı'nda sürmüştük. Hatta hemen işte biçildi falan. Biraz durdu galiba. Ee, arkasından hemen çektik. Kabak vardı hatta o zaman. Kabakla uğraşıyorduk bir yandan. Motorun boş olduğu bir gün buraya aradan çıkarmıştık. Burayı, orayı. Oraya da yazlık arpa ekmemizin sebebi normalde biz senelerdir arpa ekmiyoruz hayvancılığı bıraktığımızdan beri. Oraya da onu ekmemizin sebebi e, bir tarafı kendi tarlamız, bir tarafını sonradan aldık, böyle birleştirdik. E, genel olarak bir ot problemi var. Diğer tarafta daha çok tabii, alınan tarafta. E, hem ot hem alttan çavdar geliyor.
Bu da yeşil ektiğin sene sana çok sıkıntı yapıyor yani. E bir de artık bağışıklık kazanıyor toprakta, o çıkan halazalarda. O yüzden böyle bir çözüm yolu bulduk. Bakalım bu sene deniyoruz. Daha önce deneyip e, şey yapan olmuş. Faydasını gören olmuş. Oo, önü kalktı vallahi motorun. Şimdi belki buradan attım ya şeyi. Burada uydu denk gelir. Uydu sırası açık bırakmaz. Vallahi burada da bayağı şey bırakıyor. Ya olmaz değil. Çizelde de olur aslında. Şey de. Uydu da. Dur bakalım. Buradan da biz geçmedik. Tır mı geçmiş, kamyon mu geçmiş artık? Ne geçtiyse sürekli araba mıdır, traktör müdür? Burada çok çukur vardı. Zaten belli. Kameranın şarjı da çok azalmış. Şimdi babamla buluştuk. Bu çizelin ayarını bir daha yapacağız. Çok topaç topluyordu. Baba ben tutayım mı kırmızıyı? Ha? Elini sıkıştırsın bak. Ya da ver ben ittireyim.
Çek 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 ben çek. Bitirmek de olmuyor kızım. Tutmuyor.
Buradan ittireyim.
Tutmuyor. Tutsa sıkıntı yok zaten.
Tuttu tuttu. <laughs> Videodaydım. <laughs> Açılmaz mı artık?
Açılmaz kızım, açılırmış mı ya şey?
Baba bunun iki tane var burada.
Tamam. Ondan sökülmüyor zaten.
Bu zincir mi yapıyor yani bütün bunların hepsine?
Ee.
E ne far- farkı oldu şimdi? Hiç gerilmedi.
Sen takımları topla öteye gel.
Lazım değil ki bunlar sana. Niye gel bunları getir diyorsun? Sanki o, o daha gergin oldu. Olmuyor. Elindeki de dönüyor.
Ne yapayım şimdi? Bunları ben götürürüm. Kolu ne yapacağız?
Kolları yok.
Ben ayarlarım onları, bir bırak sen. Ne? Bu niye şimdi bunu tutmuyor? Şaka mısınız ya? Heh. O taraftan mı kısılacaktı? Evet. Ne yapacaksın onu? Yan mı döndüreceksin? Baba. Ver açı vereyim ben.
Açılmıyor. Öyle açma.
Niye? <laughs> Ay o da öyle aynen. Aynen aynen ittir öyle. İttir ittir şimdi çıkacak.
Çıkarmadan bak böyle yapacağız. Çıkar, çıkar onu.
Nasıl? Tamam.
Çıkar pimi. Bunu da çıkar. T'yi yan döndür, öte tarafını da döndür.
Böyle mi?
Öte tarafı döndür. Bunu komple döndür.
Ne ya?
Bunu döndür.
Ha dışarıdan da mı döndürdün?
He.
Ama bu çok sıkışık burada.
Dur bakalım. Bunu bir şeyde dur. Bak oraya gevşedi bak.
Yok gevşemedi.
Bu oldu.
Ha onu bir ayarla bakalım. Tak onu. Ha. Bas oradan. Ne yapıyor? Kırmaz mı onu? <laughs> Aşağı bas. Aşağı bas.
Oynamıyor.
Bas bas. O kadar mı? Az bir şey oynadı, geri kakıldı.
Bak.
Ver.
Döndür şimdi.
Dur daha dönmüyor.
Döndür.
Yok. Tamam mı? Ben emin değilim ama deneyeceğiz bakalım.
Bunu koy sonra ben yaparım.
Ne?
Koy onu sonra ben yaparım.
Tamam. Of.
Vitese takalım. <laughs> Yoksa gitmez. Şimdi bir deneyelim. Ya orta ayaklara tıkanıyor da. Dur bakalım. O kadardan bir şey olmaz. Pırpıra tıkanmasın da. Ne oluyor? Çatır çutur. Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti. Tamam iyi, böyle gidiyor. Bir de bakalım şuradan dönüşte ne olacak. O taraf daha çok topaçtı çünkü. Evet, diğer tarla bitirdim. Burası da bitmek üzere. En son anlıklarını beraber yapacağım. Şurada e, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Beyaz bir yerde bir traktör var. Yarısı beyaz tarlanın, yarısı kahverengi gözüküyor buradan. Bilmiyorum belli oluyor mu da. Ya da traktör direkt gözüküyor da olabilir. Babam da orada. Kameranın şarjı bitti. Biz eve geldik, hemen onu biraz şarj taktım. Ee, tarlada yarım kaldı. O yüzden kusura bakmayın. Bir sonrakine diğer şeyi de doldurmam lazım. Adaptörü değiştirmeye gelir en azından. Şuradan bir ışığı yakalım. Heh. Mazot dolduracağım da. Şeye. E, yüz beşe. Hava da soğudu. Tabii gözükmüyor. Şey orası ayrı. Bugün tarlada e, tombik bir kedi, şey kedi demişim. Kedi nereden çıktı? Şey gördüm. Tilki gördüm. Şuradan geçelim, alalım. Uzun zaman sonra gördüğüm en tombiş tilkiydi. Kamerayı kafama aldım. Bunun da şimdi içi de gözükmez ya. Çok da azalmamış aslında ama uf, renge bak. Petrol mavisi diye buna denir işte.
Tilki çok güzeldi ya, o gördüğüm tilki. Kafası beyazlı gibi. Yani ön tarafı e, açık sarıydı. Arka tarafı kahverengiydi. Ve gerçekten çizgi filmlerdeki tilkinin rengi gibi kafasının üstünde, boynunun altında falan turunculuklar vardı. Biraz da tarlada olanlardan bahsedeyim <laughs> dedim. Ee, şu an babamın geçtiği tarla biraz kepir sarıyordu ama e, şimdi oluyor dedi. Gece olunca biraz daha e, şey yapıyor ya, çamur oluyor ya. Ben de e, toprak örneği almaya gittim kamerayı şarjı taktığımda. Bir iki tarlanınkini bitirebildim. Yarın devam edeceğim onlara. Sürüme başlamadan önce o işi hallederim. Artık e, vakti geldi, onu vermemiz lazım ölçüme. Nasıl buhar çıkıyor ya. Sıcak geliyor oradan. Ya bence yarın da yine aynı saatte başlarız aşağı yukarı. Bu sabah kırç vardı çünkü. Onun kalkmasını bekledik vesaire derken. Eyvah. Heyecan yaptım. Taşırmak istemiyorum. Hadi ya bir dol. Dol da gidelim yemeğimizi yiyelim. Ağzına kadar dolmazsa doldu saymam. Derken taşırıyormuşum. Elim acıdı. Bugün yüz beşin direksiyonu da elimi acıttı. Şurasını ezdirmişim, şu kısmını. Şunu da kapatalım. Tamam. Finito. Ve gün sonu bu şekilde kameranın şeyi kafamda, alnımda iz çıkarıyor. Arkası tırtıklı olduğu için. Gidelim bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Yemeğimizi yiyelim. Yarın büyük ihtimalle kaldığımız yerden sürüme devam ederiz. Ee, o şekilde ikilemelerimize devam edeceğiz. Ee, önümüzdeki hafta bir günde tarla yerlendikten sonra borana çekilen yer. Ee, oraya arpayı ekeriz artık. Şimdi biraz daha e, ıslak havalanması lazım. Böyleydi bu videomuzda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>